Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni bir seviyeye geldim arkadaşlar. Yeni bir seviye. Ben bunu bayağıdır oynuyorum. Ama hiç videosunu çekmeye üşendim arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar bugün bayağı güzel şeyler geldi. Oğlum bunlar manyak mı ya? 49'a bunu veriyorlar. Siz manyaksınız ama almayacağım arkadaşlar. Bu da 49. Bu bir tane kıyafet veriyor. Bu ise bunu veriyor. 49 elmasa. Sadece bunu veriyor bir tane de 49'a. Lan kafası yok lan.
Buenas noches.
30'dan da düşsün var ya. 30'dan da düşsün var ya. Evet arkadaşlar. Market yine girdim ya. Arkadaşlar 43 tane. Yani 50 çıkartacağım yine. 43 tane karakterim var. Oyunda 60 tane karakter var.
Invisibility.
Evet arkadaşlar şöyle Leon'um var. Benim Leon'um güzel ya. O Leon'lara gerek yok. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var. Bunların böyle çıkma imkanı oranı varken abi şu çıkmadı ya. Bir de destans. Ay ne derler? Oyunun en başında bile çıkartabildiğim yani karakter abi. Yani şans varken şu çıkmadı. Güz. Güz. Güz diye isim mi olur arkadaşlar? Arkadaşlar bugün canlı yayın yapacağım. Saat 20 13'te falan yapacağım. Tabi katılabilirseniz katılın arkadaşlar. Canlı yayında yapacağım. Tabi yine başlayacağım. Bakalım gelenler olursa bakacağız. Bu videoda izlenme alsın arkadaşlar. Bak bak. Bana destek vermiyorsunuz hiç. Onu söyleyeyim bu videoda.
Evet, başlayalım oyunumuza. İyice gezdik oyunu yeni güncellemesiyle. Bayağı da karakter gelmiş. Vay be. Ben girmeyeli kaç yıl oldu? Yıl diyorum arkadaşlar, yıl bak. Böyle kaç gün falan demiyorum. Arkadaşlar benim babam yurt dışındayken, ha tamam arkadaşlar. Yurt dışındayken çok gelmesini isterdim.
This one's for Belle.
Arkadaşlar çok isterdim.
So many kids. This one's for Belle.
Arkadaşlar şu an 3 kişi arkadaş olduk derken arkadaşıma daldılar. Arkadaşım sen şuraya.
So many kids.
Ölme riski varken adamı öldürdüm. Ama ben de öldüm. <laughs> Arkadaşlar aa birisi gitti. Hani siz duymadınız herhalde. Arkadaşlar bu 30'a gelince zaten mega kutu açılıyor. 3 kazan. Ben Dynamite'la. Arkadaşlar 24 maç nasıl kazanayım ben ya? Onu 20 yapasıya kadar canım çıkar zaten benim. Arkadaşlar biraz sessiz durmak istiyorum müsaadenizle. Bunun sesi mi? Ya da ben sessiz duramam abi ya. Arkadaşlar şimdi şöyle sörgü seçelim. Bence güzel. 10.000 kupaya ulaştım. Tabii sizin desteklerinizle ulaştım. Bak buna çok destek gelirse arkadaşlar 2000'e geleceğim. 2000 abi. Gelirse bak. Like gelirse abi. 2000'e geleceğim. 2000'e. Like gelirse. 2000'e geliyorum arkadaşlar. Like gelirse. 2000'e gidiyorum.
Like atmayı unutmayın. Bildirim tuşlarında abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın yani. Hop hop şöyle vuralım. İkisini de vuralım. Oğlum o gelmesin bak. O gelmesin. O gelmesin. Gelmesin o gelmesin. Ne oluyorum ben ya? Oha adam bellana oldu. Arkadaşlar. Şöyle Dynamite seçelim bence. Arkadaşlar bak canlı yayınına katılın. Bunu yayınlamış halini izleyin. Çok güzel. Gerçekten çok iyi yayınladım. Ben de yakından vuran olduğunu unuttum. Anam vuramıyor. Hiç yok. Ben niye öldüm? Ya oğlum ya. Sinirlendim bak şu an çok pis. Ama şimdi o yerliler görür. <laughs>
Let's go, go, go!
Kuşin de tu. Arkadaşlar bu karakterin ana karakteri El Primo. Şimdi bunun ikisini değiştirirsek aslında kimse de olmayan bir şey. Zaten kimse de yok, oynamıyor. Sadece bana hediye etmişler arkadaşlar bu. Görüyorsunuz adamları tokat diyor bildiğiniz yani. Adam içinden geçiyor. Ama biraz eğleniyor bundan. Tabii herkes de aldığı için. Abi kupa kaybediyoruz ama. Olmaz mı böyle?
El Primo!
Vuracağım kafamıza.
For pain and for glory!
Anam. Tamam 4 kupa aldım çok iyi. Adam şey geldi, şöyle yürü git. Şöyle vurdun. Ya abi ya. Arkadaşım ya.
Yapmıyor la.
Showtime.
Herkes birden dalıyor ya.
Watch out, here I come.
Bir şey yapınca da oyunun anlamı kalmıyor zaten. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Okuldan daha yeni geldim. Çıktım. İşimi yaptım. Girdim gibi hemen videoya başladım sizin için.
Hey, watch it!
Of, ben birilerine dalmayacağım ya. Ben kutu toplayacağım. O kutu toplarken de dikkatli olmam gerekiyor. Çok sinirliyim, çok sinirliyim. 3 tane emojisi var bunun. Ama en çok beğendiğim şu. Bakın.
Time for trouble.
Time for trouble. Ben diyemiyorum. Niye diyemiyorum ben İngilizce? Çocuğum ben seni alırım ben. Alırım. Ben şurada bekleyeyim en azından. Bir an olursa direkt alırım işte. Hani oh. Oh! Yo, yenilmiş olamam. Hı. Süper. 91 seviye oldu.
Time for trouble.
Yani bu çok önemli. Evet, anlamına geliyor.
Too pretty for pain.
Evet arkadaşlar, böyle alırsak bence muah da muah yani. Bu da yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu renge bakın. Ben küçük kutum adam buradaki. Hele bana bak. Daha kutu toplayamadım ben de. Böyle iş mi olur? Yoksa oyunun anlamı kalmıyor ki. Arkadaşlar durun. Şöyle. Televizyon sesi gidiyor. Kapıyı kapatayım ben. Evet arkadaşlar geldim. Hı, internet gitti.
Arkadaşlar şimdi bakalım burada nerede? Nerede lan bu uşaklar? Çok sessiz kaldı. Abi dibime girecek şimdi bu. Abi 7. olduk ya. Of bu koltukta da hiç geçmiyor ya.
Watch out, here I come.
Renk alayım. Arkadaşlar dışarıda ne oluyor böyle? Ev mi yıkıyorsunuz oğlum? Tövbe tövbe. Sanki Allah Allah yıkıyorlar ya. Kaza oldu da bir şey yıkıyorlar sanki.
Back on the grind.
Sen şey misin? Şöyle. Bak çakarsam ölürsün ama sonra ağlama. Sen kutuları sakın mı? Bana bırak lan o kutuları. Bana bırak! Bana bırak dedim ben! Bana bırak! İşte arkadaşlar böyle herkese güvenmeyin. Sonra beni görürsünüz. Sonra ne yersiniz? Herkese böyle inanmayacaksınız arkadaşlar. Oha nasıl da belledim lan yerini. Evet arkadaşlar bulmaya çalışıyorum ama kimse önüme gelmiyor biliyor musunuz? Şimdi şuraya gitsem 9 yüklü bir şey var. Jake var. Yanına gidersem yürü git, yürü git lan. Öl. Öl lan. Öl lan, önüme gelme bir daha lan. Önüme gelme lan. Önüme gelme lan bir daha. Arkadaşlar çok korktum. Arkadaşlar çok korktum. Görürsün şimdi yerli seni. Tamam mı? Tamam mı? Ona çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Ne oldu lan? Haydi. 6 yazdı. Çok.
Aki, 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 Aki diye isim mi olur Aki diye? Aki diye isim yapmışlar ya. Arkadaşlar bu arada unutmayın Cadılar Bayramı. Bugün siz de Cadılar Bayramı değilse yoksa siz benim zamanımda değilsiniz demektir. Kedim ben kedim ölene kadar yaşarım. Siz Hataylı olduğuma bakmayın, ben seviyorum daha. Şaka yaptım lan. Belki bir zaman olur mu? Nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya olsun bence, buraya kadar. Arkadaşlar çünkü yeni seriye başladık. Kısadan başlayalım bence. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zildirim tuşlarını da açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.